Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yurttan ve dünyadan önemli haberlerle tekrar beraberiz. Fransız basını Türkiye'nin artan etkinliğinden endişeli. Değerli izleyenler, Fransız basınından bir gazete Türkiye ile ilgili duyduğu kaygıyı manşetine taşıdı. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Fransa'ya nasıl sızıyor başlıklı haberde Fransız istihbarat servislerinin saraya gönderdiği bazı raporların Ankara'nın Fransa toprakları üzerindeki artan etkisinden endişe duyulduğunu gösterdiğini aktardı. Söz konusu raporun Ekim 2021'de Else'ye iletildiği ifade edildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 2018'de Paris'i ziyaret ettiğinde Fransız Müslüman İnancı Konseyi liderlerine seslenerek Fransa Müslümanları bizim korumamız altında, size dokunan bana dokunmuş olur ifadesini kullandığı belirtildi. Ziyaretin üzerinden geçen 3 yılın ardından istihbarat raporlarının Fransa'daki Türk etkinliğinin arttığının doğrulandığını kaydederek şöyle denildi. Fransız uzmanların işaret ettiği bu etki vektörleri esas olarak Türk göçmen nüfusu üzerinde, aynı zamanda Müslüman örgütler aracılığıyla ve hatta son zamanlarda yerel siyasi yaşamda seçilmiş yetkililere verilen destekle hareket ediyor. Türkiye Maarif Vakfı'ndan da bahsedilen bu haberde bu kurumun onlarca ülkede kendini Türkiye'nin kültürel etkisine adadığı bildirildi. 2019 yılında TMV tarafından Fransa'nın Strasbourg kentinde ilkokul, ortaokul, lise ve üniversite öğrencilerine yönelik açılan eğitim merkezleriyle ilgili Maarif Fransız istihbaratı tarafından yakından izleniyor bilgisi paylaşıldı.